Şimdi sizi mutfağa götürüyoruz. Mutfakta kıymetli hocam anneciğinin ama tabii ki Eskişehir yöresinin, özellikle Eskişehirlilerin sıklıkla yaptığı bir tarif verecek bize. Çiğ börek tarifi. Hazır mısınız? Hadi mutfağa o zaman. En güzel lezzetleri sizinle paylaşmak istiyoruz. Buyurun efendim.
Şimdi çiğ börek eski bir zahmet bir zahmet.
Ben de elimi yıkayayım hocam size yardım etmek için.
Eskişehir'deki hanımlar çok marifetlidirler. Böyle kıymetli misafirleri geldi mi de hemen sana bir çiğ börek yapalım derler. Hızlıca da yaparlar. Benim rahmetli oldu Zeki ablam vardı. Allah gani gani rahmet eylesin. Ben böyle şey oldum, hemen onun evine giderdim. Eskişehir'e gider gitmez. Abla geldim derdim. Ha anladım oğlum, hemen yapıyorum derdi. Hemen geçerdi çiğ böreği iki dakikada yapardı. Ben oradan hep seyrede seyrede görmüştüm. Kendim yapmamıştım ama geçen Perşembe, e, çarşamba günü muayenehanede de denedik. Şimdi size güzelce yapacağız, göstereceğiz. Mantı gibi bunu da ilk defa yaptığımı itiraf ediyorum. Ama göreceksiniz kolayca halledeceğiz inşallah. Şimdi ne yapıyoruz? dört su bardağı unumuz var. Bu tarifler denenmiştir ama size yarısını da yapabilirsiniz. Daha az yapmak istiyorsanız yarısını da yapabilirsiniz. dört su bardağı unumuzu koyduk. Bunun içine sevgili kardeşlerim bir çay kaşığı kadar, bir buçuk çay kaşığı kadar tuz koyacağız. Tuzumuzu koyalım. Hamura tuz koymadığın zaman kesilme denen bir şey yapabiliyor. Ondan sonra bunun içine bir tatlı...
Hocam var ya müthişsiniz. <laughs> Gerçekten müthişsiniz. Bir şef edasıyla yapıyor. Bir de yaparken püf noktaları da veriyor size.
Esas şimdi bir de açarken bir püf noktası vereceğim.
Yeni öğrendiniz bunu.
Evet, <laughs> yeni öğrendim.
<laughs> Yeni öğrendiniz.
Yeni öğrendim, o yüzden vereceğim.
<laughs> Yüz, bir şey söyleyeceğim.
Bilmiyordum, bilmiyordum.
Yüzündeki o ben seni bu hafta geçeceğim e, havasını okudunuz mu hocam?
Havası var değil mi? <laughs>
Gerçekten şahane.
Evet. Bir tatlı kaşığı kadar sirke koyacağız. Bu da sert bir şey, çıtır çıtır olmasın, çıtır olmasını sağlıyor.
Biraz daha gevrek olmasını. Hmm.
Bir on.
Ay çiğ böreği çok severim hocam.
Ya çok güzel olacak Nur Hanım, bak göreceksiniz.
Bir de böyle çiğ böreği böyle böyle demek e, onun böyle hafif gevrek olmasını sağlayan içine kattığınız sirke.
Sirke bu. İki, iki, iki çorba kaşığı kadar da yoğurt koyacağız.
Hakikaten gevrek olup da
Evet, şimdi
gevrek olup da bir de böyle içi böyle biraz hafif sulu kaldığında ay o tat muhteşem oluyor.
sulu kalacak şimdi, göreceksiniz. Hep sulu kalmanın da şeylerini hepsini anlatacağız. Şimdi Nur Hanım bunun içine biraz da su koyacağız. Suyu biraz ölçülü ölçülü koyacaksınız. Yarım bardak kadar koyalım, ondan sonra gerekirse biraz daha koyacağız. Hemen şöyle karıştırmaya başlayalım. Şimdi herkes gülüyor bana. Ya hocam kocaman şey koydun. Neden? Ben biraz Aceleci bir adamım ya, sağa sola döküyorum böyle başını.
<laughs>
Dökmeyeyim de böyle ta Ankara'dan getirdim bunları.
Gerçekten.
Ekran, ekranda sıkıntı olmasın diye.
Ya hocam,
Dökmeyeyim diye böyle yaptım. Evet, biraz daha suyumuzu koyalım. Bir bardak kadar su demiştik.
sizin en çok bu yönünüzü seviyorum. Hiç egonuz yok.
Yok yok.
Çok doğalsınız, çok olduğu gibisiniz.
Ama ne diyorum, inanın samimi söylüyorum, evimde gibiyim ya. Yani sağ ol, hem senin bana sıcaklığın hem, hem de ekran başındaki kardeşlerimi de ben öyle kabul ediyorum. Ya hepsi benim kardeşlerim, hepsi benim ablalarım, abilerim. E ben niye utanacağım ki o zaman, ne var yani, yaparsam yaparım.
Estağfurullah, zaten yaptığımız zaten yaptığımız iş utanılacak bir iş değil ama iddialı hocam.
Yapamayacaksam yapamam yani. Bunda evet, estağfurullah. <laughs> Değil mi?
Geçen hafta ben çok gerçekten çok hızlı bir giriş yaptı.
Evet.
Geçen hafta mantı yaptı.
<laughs>
Geçen hafta mantıdan aldığımız övgüyü ben yani hiç programda aldığımı hatırlamıyorum.
Evet.
Yani Instagram'ım benim kilitlendi resmen yani.
Bana da çok telefon geldi. Bana da çok telefon geldi.
Mesaj yağmuruna tuttunuz bizi.
Evet.
Bakalım bu hafta özellikle bizi Eskişehir'den izleyenler varsa çiğ börek için puanlama istiyoruz sizden. Ya da sadece Eskişehir'de, aynen sadece Eskişehir'de olmanıza gerek yok.
Güzel yapabildi mi, yapamadı mı? Hemen hemen şimdi mesajlar atmaya başlasınlar Nur Hanım'a. Tabii sadece Eskişehir'de değil, Bandırma'da da birçok yerde de Tatarların olduğu yerde birçok yerde yaparlar.
Türkiye'nin dört bir yanındaki hanımlar.
Evet.
Hocam hamuru tutamayacaksınız gibime geliyor.
Hayatım tutacağız da biz zaten öyle olmasın diye suyunu koyacağız biraz daha. Kesinlikle tutturur hiç.
Bak hocam valla tuttu. <laughs>
Nur Hanım inan ki yaptık muayenehanede, denedik.
Ben de hocam şey,
Benim benim Hatice'm var sağ olsun.
siz başarısız olun diye <laughs> kötü komşu vardır ya böyle.
Onunla. <laughs> Yok estağfurullah. Yok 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 olmaz.
Bence sen onu yapamıyorsun ama.
Yok yok olacak olacak kesin olacak. Önceden yaptık, bak gösterelim bak gösterelim.
Ha.
Vakitten kazanmak için, çünkü biraz da dinlenmesi lazım.
Aa bir de aa, üzerine bir de nemli bez de örtmüş.
Tabii tabii. Yok onu Emine kardeşim akıl etti.
Emreciğim harikasın valla.
Heh. Olmadı biraz daha su koyarız. Bir de hamurdan hamurdan hamura fark ediyor Nur Hanım.
Getireyim mi hocam? Undan una.
Undan una. <laughs> Pardon.
<laughs>
<laughs> Undan una fark ediyor. Bazı unlar daha çok su alıyorlar. Heh. Zaten hanımlar bilirler. Biz illa burada tarifleri verdik ama yetmiyorsa birazcık daha koy.
Ya sadece tabii biz bu hamuru şu anda niye tutuyoruz? Ee, içine kattığımız malzemeleri görün istedik.
Tamam yeter. Heh. Yoksa biz onun hazırlığını yaptık ki vakitten kazanalım diye.
Bakayım hanımlar ekran başında bana yazıyorlar mı?
Ama Eskişehir'de hanımlar böyle hemen gelir gelmez hızlıca yaparlar, gösterirler.
Eskişehirli Sena Hanım çiğ böreği o kadar çok yaparız ki diyor.
Heh.
Bizim soframızdan hiç eksik olmaz.
Bravo bacıma.
Hocam doğru söylüyor diyor. İçerisine kattığınız biraz sirke e, çiğ böreğin tadına tat katar.
Sağ olsun can kardeşim benim.
Hmm. Harikasınız.
Hani olmayacaktı bak ne güzel oluyor bak. Bak.
Allah hocam. Ben sizden alkışı kimden isteyeceğim? Rejiden isteyeceğim tabii ki. Gönül dolusu alkışlar. Hocam bugün bize kendi mutfağından kendisinin sıklıkla yaptığı ve çok sevdiği.
Hiç yapmadım vallahi billahi.
Ya yaptım dediniz.
Hiç yapmadım.
<laughs>
Ya ben çarşamba günü denemek için yaptık muayenehanede.
Ha bu ikinci yapışınız.
Evet.
Vallahi ya, annemi seyrederdim ama yapmazdım hiç. Hiç bilmezdim.
Hocam o zaman bir şey söyleyeceğim. <laughs> Büyük cesaret.
Ben işte mantıdan ya niye bir cesaret, ne olacak ki, yapamazsak ne olur ki, alt tarafı yapamadık olur yani.
Hocam olur mu ya? Seyircilerimiz düşünsenize.
Aşk olsun, kötü bir şey değil ki ya. Aa, gülerler ne güzel. Feridun Hocalar yapamadı ha ha ederler, ne olacak?
<laughs> Hocam zaten bugün bizi... Ne yapıyorsunuz?
Havaya bak havaya. <laughs> Bak ne güzel oldu. Hamurumun güzelliğine bakın bacılarım, kardeşlerim, bakın bakın. Evet neyse, burada vakit geçirmeyelim. Hem.
Gelin hamura gelin. <laughs>
<laughs> Evet. Gel gel doktorun hamuruna gel.
Bunu tabii birazcık dinlendirmeniz gerekiyor.
Tabii dinlendirmek gerektiği için, vakitten kazanmak için biz onu kenara yaptık. Küçük küçük de açtık. Ee, hazırladık. Hepsiyle beraber şimdi ne yapacağımızı göreceğiz.
Peki. Onu dinlendirelim o zaman hocam.
Hemen kenara aldık. Bana bir daha eldiven veriyorsun kardeşim.
Evet. E, malzemeleri bir daha getir. Ha, ekrandaymış zaten. Sirkemiz var, suyumuz var, un var, yoğurt var, tuz var. Hepsini harmanladık. Hamurumuzu daha önceden tuttuk. Tuttuğumuz hamuru tabii e, üzerine bir nemli bezle örttük kurumasın diye. Çiğ böreğin şimdi bir de önce içini hazırlayalım. Evet. İçinde neler var?
Şimdi içinde neler var? İçinde kesinlikle ve kesinlikle iki yüz elli gram kadar kıymamız olacak. Kıymamıza soğanı koyacağız ama bu soğanı bazıları sadece soğanın suyunu koyun diyorlar.
Hı hı.
Biz de iyice böyle rendelettirirdi annem. O zamanlar robot yoktu. İyice rendelerdik, öyle koyduk. Bir tane soğanı güzelce rendeledik ya da biz robottan geçirdik, onu böyle içine koyduk. Çünkü soğanın suyu da çok önemli. Bize güzel bir lezzet katacak kıymamızın içinde. Evet, şunu şöyle yedirelim güzelce. Ve göreceksiniz bu soğanın suyuyla et hemen pişmeye başlayacak. Bak şimdi et pembeydi Nur Hanım. Biraz sonra soğanla yaptığımız zaman hemen soğan eti pişirmeye başlayacak.
Hocam hemen söyleyeyim. Eskişehirli izleyen arkadaşlarım varmış.
Heh.
Ekran başındaymış şu anda.
Heh.
Eskişehirliyiz ve sizi şu anda büyük bir ilgiyle takip ediyoruz diyorlar.
Sağ olsunlar. Sadece Eskişehir değil, her yerden bekliyoruz telefonlar. Her yerden, her yerden.
Ama Eskişehir'e ait bir e, yani o yöreye ait o, o yörenin e, lezzeti olduğu için Eskişehir diye vurguluyorum.
Lezzet olduğu için. Lezzet olduğu için. Evet.
Yanlış bilmiyorum değil mi sevgili seyircilerimiz? Çiğ börek Eskişehir'in bir lezzeti.
Eskişehir'indir. Doğru, doğru ama Polatlı'da da olur, her yerde olur. Neden? Çünkü Tatarların olduğu her yerde bu olur.
Evet ama bir şey söyleyeceğim. Zaten lezzetler artık o kadar çok birbirine karışmış durumda ki Adana'nın, Urfa'nın kebabı, değil mi?
Tabii tabii. Ya tabii.
Ee, Kahramanmaraş'ın tencere yemekleri.
Nur Hanım bak pembelik gitti, ne yaptı? Şimdiden soğan eti pişirmeye başladı. Et şimdiden pişmiş hale geldi.
Onu şöyle elimizle yoğurayım mı hocam, ister misiniz? Bir eldiven alabilir miyim Emine? Size de kolaylık sağlasın.
Hadi. Tamam. Şimdi bunun içine bir çay kaşığı kadar karabiber koyacağız.
Daha kolay çünkü. İyice harmanlanması gerekir çünkü.
Evet, çok iyi harmanlanması gerekecek. Bir de su koyacağız zaten birazcık da.
Aa, su niye?
E, çiğ böreğin içine böyle cıvık olacak biraz koyarken.
Ya bu patlamaz mı şeyde?
Heh. Yok yok, patlattırmayacağız biz onu şimdi.
Allah muhafaza, stüdyoda yangın çıkmasın hocam.
Yok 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 yok. Hı.
<laughs>
Harikasın. Kıymamız harika oluyor. Şimdi seninle esas açma yarışması yapacağız. Kim güzel açabiliyor diye.
Hocam geçen hafta beni yenememiştiniz.
Yenemedim.
Evet.
İtiraf ediyorum, yenemedim. Sen çünkü e sen nasıl yeneyim? Sen Balkanların kızısın. Sen börek senin işin be.
Ama bu hafta hocam özel tekniklerle gelmiş. Ay bu eldiven de elimden kayıyor.
Evet, bir püf, bir püf, bir püf noktası var, onu söyleyeceğim şimdi.
Şöyle iyice karıştıralım.
Evet. Kıymaya da birazcık tuz da koyacağız. Bir çay kaşığı kadar da, yarım çay kaşığı kadar fazla tuz olmasın. Tamam.
Bir yandan da yağımızı kızdırıyoruz bir tarafta.
Heh, yağ kızgın olması lazım. Bunun kazanları çok önemli. Döküm kazanda yapılıyordu bunlar. Döküm kazan olacak kardeşler. Ve yağ çok kızgın olacak. Atar atmaz cos diye aniden o aşırı ısının etkisiyle içindeki çiğ kıyma birdenbire pişecek ve suyunu salgılayacak. Şimdi Nur Hanım buna su koymamız lazım. Çünkü biraz sulu olacak ki çöbereğimiz... Heh.
Daha mı sulu olması gerekiyor?
Bir tane daha koyacağım. Siz yapınız yapınız. Bir çay bardağı kadar su dedim zaten ben ona. Tarifte.
İçindeki kıvamı görebiliyor musunuz?
Görüyorum. Ha, pardon.
Seyircilerime soruyorum. <laughs> Şunu alalım mı Emineciğim?
O kadar havaya gir. <laughs> Heyecandan ne
<laughs> Hocam, hocam çok tatlı. Görüyorum diyor.
<laughs>
<laughs> Biz de yılların şefi edasıyla.
Ya tamam.
Hocam amma su koydunuz, bu patlamayacak mı?
Anneciğim patlamayacak, göreceksin ne patlayacak ne çatlayacak.
Vallahi ben kızartmam hocam, bu tehlikeli.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben yapacağım, ben yapacağım.
<laughs>
Yalnız yağımız çok kızmasın, ona dikkat edeceğiz. Şimdi hemen bakın onunla hamurlarımızı böyle hazırladık önceden.
Yok.
Şöyle birazcık.
Bakın şunun kıvamına bir lütfen bir bakın.
Aynen öyle olacak. Kaşıkla dağıtabiliriz.
Görebiliyor muyuz kıvamını?
Böyle cıvık olacak biraz.
Şöyle hafif sulu.
Şimdi püf noktasını söylüyorum. Öğrendiğim püf noktasını.
Hocam Allah aşkına söyleyeyim, vallahi meraktan çatlayacağım.
Hadi sana da veriyorum bir tane. Ne istiyorsan al.
<laughs> Ay bir de bir de.
Bir <laughs> de diyor ki bana, sana da veriyorum bir tane, ne istiyorsun?
Şimdi, şimdi, şimdi anlatıyorum, anlatıyorum.
Ha, birlikte mi açacağız?
Ya bunu sabote etmişler.
Kendi merdane alıyor. Bir şey söyleyeceğim.
Merdaneye yapışıklıklar var ama bak.
Kendi merdane alıyor, bana oklava veriyor.
Ya yapışıklıklar var. Bu ne böyle bak şimdiden yapışacak şunu.
Hocam daha şimdiden mızıkçılık yapmaya başladınız.
Öyle şey kası çabuk ver çabuk al.
Hocam.
Ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Heh.
Yapışmaması için ne yapacaksın? Bir şey söyle bana.
Un mu?
Buraya un koyduk. Sonra başka?
Şöyle yapıyorum.
Tamam başka?
Ben size nasıl yaptığımı göstereyim.
Göster Nur kardeş.
Böyle yapıyorum.
Ha, biliyormuş ha.
Şöyle.
Ben oklavayı unlamaydı püf noktam işte bugün öğrendiğim benim.
Şöyle hocam. <laughs>
Oklavayı unlamazsanız, merdaneyi unlamazsanız yapışır diye püf noktası diye ağzımı köpürtete köpürtete anlatacaktım, hemen kaptın ha. Her şeyi biliyor bu kızcağız da bana ayıp olmasın diye söylemiyor.
Olur mu hocam, ne demek?
Vallahi sağ olsun Can kardeş. Oklavanızı muhakkak unlamanız lazım. Unlamazsanız yapışıyormuş Can kardeşe. Ben yeni öğrendiydim. Ama Nur kardeş, oho ne kadar hızlı açıyor.
Siz hocam aldınız kendinize merdaneyi.
Vereyim merdaneyi al.
Yok hocam, açtık zaten.
Samimi söylüyorum, merdaneye gerek yok. Ben oklavayla daha güzel yapıyorum. Gel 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 hadi yarış yarış.
Peki bunun
Ya da
kalınlığı ne kadar olacak?
biraz daha incelt. Ama ama hamur çok güzel olmuş. Emine kardeşime çok teşekkür ederim. Ayda'ya da çok teşekkür ederim. Çünkü sonunda Ayda geldi, o el attı işe. Onun sayesinde oldu bu iş.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Eğer bunu biz yapıyorsak siz hayda yapabilirsiniz.
Haydi haydi yaparsınız. Ama Nur kardeş böyle dediğine bakmayın kardeşlerim. Çok marifetli. Samimi söylüyorum, çok marifetli. On numara yapıyor. Benimki biraz yamuk yumuk oldu ama idare et artık. <laughs>
<laughs> Ay hocam çok tatlısınız.
Ama senden çabuk açtım, kusura bakma. Merdane olduğu için mi çabuk oldu acaba?
Hocamın şarkısı gelebilir mi? Peki peki anladık.
Sen neymişsin be abi?
<laughs> Be abi. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir erkek olarak, yani erkekler evet aşçı olarak mutfakta çok başarılılar ama düşünebiliyor musunuz? Hem eğitim hayatını tamamlamış, hem mutfakta çok başarılı, hem çok iyi bir aile babası. İnanıyorum ki çok iyi de bir eş. E daha ne olsun yani?
Bir hanımefendiye sormak lazım.
<laughs> Eşittir Feridun Kunak yani.
Çok iyi miyim değil miyim? Orası, orası biraz tartışılabilir.
Hocam bir benzeriniz, bir benzeriniz daha var mı?
<laughs> Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Vallahi harikasınız.
Gel, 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 gel. Eskişehirli hanım kardeşlerim, güzel açtım bacılarım. Tamam yeter, fazla inceltme.
Öyle mi?
Patlatırız sonra. Şimdi bunları böyle yapardık. Bunları açalım, bir tane daha açalım.
Birer tane daha açacağız.
Heh. Yani şey olsun diye. Vaktimiz var. Yönetmenim de nasıl kızgın kızgın gösteriyor bana.
Kaç dakika vaktimiz var?
Kaçtan çabuk ol diye. Hemen birer tane daha açalım.
Ben, ben açayım mı hocam bir tane daha?
Aç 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 aç. Aç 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 aç.
<laughs> Hocam şu anda annem beni izliyorsa.
Ha ne diyor?
Ya şu anda aslında bizi mesela izleyenler arasında hani böyle hamuru çok iyi açanlar falan varsa şu anda rezil oluyoruz hocam.
Yok estağfurullah.
Ben size söyleyeyim.
Niye rezil olacağız ya? İnsan ailesine rezil olun. Ben bir daha söylüyorum. Ekran başındaki kardeşlerimi ailemden kabul ediyorum. Hiç öyle bir şey düşünmüyorum. Ben her şeyi denerim. Bu işte dediğim gibi ikinci denemem oluyor. Çiğ böreği ikinci bir şekilde yapıyorum. Biraz yamuk yumuk ama yamuk <laughs> düzeltiyorum.
<laughs> Ben de, ben de kırk yıllık mantı ustası.
Vallahi mantıdan sonra bu çok kolay Nur Hanım.
Ya hocam neler yaptırıyorsunuz bana?
Harikasın. Ha bunda da çok unladığın zaman yapışmıyor diye ikaz ettiler beni. Yapışırsa dediler. Burada Ayda ile Emine beni korkuttular. Ben halbuki bol bol unlayıp yapıyordum, hiç oklavama yapışmıyordu. Dediler ki hocam bu sefer kenarlarını yapıştıramazsın, patlar, ona göre haberin olsun dediler. Beni korkuttular.
Ha çok pat, çok unlamamak mı gerekiyormuş?
Evet, çok unlayınca yapışmaz kenarlar hocam dediler.
Şöyle böyle açılıyor mu acaba hocam çiğ börekte? Böyle yapıyor muyuz böyle?
Yapıyorlar da
<laughs> Ya hocam bilmiyorsunuz.
biraz unla, biraz unla. Bak ben yaptım bak sevgili seyircilerim, aynı anda başladık. Ben bitirdim, o hala açacak.
Bir de azar da işitiyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah, olur mu? Olur mu? Kardeşine insan azarlar mı? Hiç öyle bir şey olmaz. Hadi.
Bu hocam peki küçük değil mi çiğ börek için?
Değil annem, öyle kocaman kocaman olmaz. Şu böreğe gerek yok. Bazı televizyonlarda yapıyorlar, görüyorum şöyle kocaman kocaman. Çiğ böreğin özelliği böyle, çok kocaman olmaz. İşte bu boy güzel.
Peki hocam siz o zaman nasıl yapacaksınız?
Çok güzel, tamam, hemen başlıyoruz.
Nasıl yapalım?
Şimdi ne yapacağımızı gösteriyoruz. Yaptık bunları. Fakat şunu çok güzel açmışsın. Seninkinden başlayalım Nur kardeş. Bunda başarılı değilsin, bunda çok başarılısın. Hani cıvık cıvık diyordun ya kıymamıza.
Evet.
İşte bu biraz sulu.
Cıvık değil yani biraz sulu gibi geldi bana.
Peki sulu, biraz sulu olacak. Neden sulu olacak? Şimdi yayarken göstereceğiz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Ay hocam bu nasıl güzel bir lezzet ya. Bu nasıl güzel bir lezzet.
Şöyle güzelce yayacağız. Yarısına, yarı, tam yarısına yayacağız bunu Nur Hanım böyle. İyice yayacağız kenarına kadar. Kıymasını bol olacak. Şimdi ben Eskişehir'e gidiyorum, aman bol kıyma bol kıyma diyorum. Çüberekçi kardeşimiz, ustamız var.
Hocam içine su...
Hocam diyor fazla da koyarsak patlatırım olmaz diyor. Fazla kıyma olmaz diyor.
Tabii bir de içine su kattınız hocam. Bu şimdi canlı yayında patlarsa vallahi rezil oluruz.
Ya patlamayacak, dur üzme ya. Patlamayacak. Bak ne güzel yaydım kıymamı da. Sonra da böyle hamurumu getirdim, böyle kapatacağım.
Hı hı.
Kenarlarını iyi kapatmak çok önemli Nur Hanım. İşte senin dediğin patlama çan.
Bir de unun piştiğini nasıl, kızdığını nasıl anlayacağız?
Ha şey iyice kızdı mı? Şimdi at biraz at.
Ee, yağın kızdığını. Şöyle mi yapalım?
Şimdi sen öyle at biraz.
Hı?
Çok küçücük at. Küçük at anneciğim.
İyi, iyi, iyi. Şimdi ben bir deney daha yapacağım ama.
Kızarmış bir deneyden. <laughs>
Bir deney, yani kızarıp kızarmadığının bir deney daha var. Benim ha bak ta Ankara'dan merdane getirdim, merdane.
Ne merdane değil ki hocam.
Ne bu? Merdane değil, ne bu? Ne bu? Bu neydi?
<laughs> Hocam o. Ya hocam o kes, <laughs> hamur kesme aleti.
İşte, <laughs> merdane buymuş sevgili kardeşlerim. Benim de şefliğim o kadar işte, anlayın. <laughs> Biz bunu böyle tabakla yapardık Nur Hanım. Bak böyle tabakla yapardık böyle. Ama şimdi dediler ki tüfek icadı oldu, mertlik bozuldu. E ne yapacağız? Bununla yapacaksın dediler. Peki. Bak böyle yapacağız.
Ama hocam şahane. Yani eğer herkeste kesme aleti yok ki.
İşte tabakla yapacağız o zaman. Şimdi tabağı da göstereceğim. İşte yaptık.
Vallahi.
İşte bu.
Vallahi hocam harikasınız.
Şimdi bir tanesi oldu. Şimdi iyi kızıp kızmadığını nasıl anlayacağız? Buradan bir parçasını aldık. Şöyle atacağız. İyi.
Oo kızmış.
Çok güzel kızmış.
Hocam ama korkuyorum.
Hemen.
İçine girince patlar matlar bir şey olur mu?
Hemen hemen. Bismillah. Dur beni üzme. Telaşlandırma. Bismillahirrahmanirrahim.
Tansiyon hastaları ekran başındaysanız biraz sonra size.
Gel gel gel. Tam istediğim gibi oldu işte bak. Dur dur dur. Kendi kalkacak şimdi onu. Kendi kalkacak. Bak nasıl kabarıyor. Bak göster tam. Çok heyecanlandım.
Hocam bunun bir kalkası yok.
<laughs> Kalktı, daha nasıl kalksın ya?
<laughs> Çevirmemiz lazım bunu.
Bak çıktı yukarıya. Tamam çevireceğiz de. Biraz daha. Hah, şimdi çevir. İşte bak ne güzel oldu. Tamam. Tamam. Ani girdi bak. İşte bu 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 hareket çok güzel.
Bu mudur budur.
Şimdi ne oldu? İçindeki kıyma birden huş diye pişti. Suyunu bıraktı içine. Nur Hanım oldu, onu alalım.
Evet şimdi ikinciyi de atalım.
Hemen.
Hatta şunu şöyle şöyle yaparsanız o da çok lezzetli oluyor.
Kaldır artık Nur Hanım.
Ha? Bir dakika hocam, bir tık daha kaldıralım mı?
Heh. Tamam.
Buyurunuz. Of of of.
Tamam, harikasın. Hemen bunun kıymasını da atalım. Bak nasıl kabarık, göster göster yönetmenim göster.
Evet, Eskişehir'in damak çatlatan lezzeti, çiğ börek, içi sulu, puf puf, ısırdığınız zaman gevrek.
Hani su koyma koyma çatlar patlar dediydin, çatladı mı?
Vallahi hocam korktum, ne yalan söyleyeyim.
Çatlamadı patlamadı gördüğün gibi kardeşim.
Harikasınız. Bu arada tansiyon hastaları ekran başındaysa az sonra size Feridun Kunak hocam tansiyon hastaları için yine böyle pratik, yine çok kolay yapabileceğiniz çok özel tarifler ve öneriler verecek. Özellikle tansiyondan şikayetçiyseniz lütfen bizi takip etmeye, izlemeye devam ediniz ki.
Bunları da açacağız. Bunlar da çıtır çıtır oluyor. Çok güzel oluyor. Onlar da yazık olmayacak. Onlar da çıtır çıtır olacak.
Hocam var ya, mutfakta harikalar yaratıyorsunuz, size söyleyeyim. Bir yandan lezzetleri yapıyor.
Sağ ol Can kardeşim. Şunu al hemen bak kızarmış o.
Dur.
Ha.
Tavam da şey, kaşığım da pek orijinal hocam.
Evet. Sağ olsun Emine bulmuş onu. Çok güzel doğru bir kaşık.
Evet. Bunları ne yapacağız hocam? Bu çıtır çıtır yapıyoruz ama.
Hemen pişiriyoruz, pişiriyoruz. Heh, o da çıtır çıtır işte bak. Hemen ikinci geliyor, bismillah. Bak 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 bak, dur dur dur, kabaracak şimdi. Tam. Bak nasıl çıkıyor. Çıktı, gördün mü? Ve nasıl kabardı?
Gördüm hocam. Gördüm. Şöyle şöyle.
İşte bu. İşte bu. Bak Eminem alkışlıyor canım kardeşim benim. Çünkü sabah çok telaşlanıyorduk biz. Şöyle mi olacak, böyle mi olacak, yağ saatini tutturabileceğiz mi diye.
Çiğ böreğin kokusu geldi mi oralara?
Çok geç geldi yönetmenim. Alkış çok geç geldi. Çok geç.
Bak hem pratik hem lezzetli hem besleyici. İçerisinde hem eti var hem karbonhidratı var. E biraz yağda kızartıyor olmamız evet kalorisini çoğaltıyor ama e, arada bir böyle tatlı kaçamaklar yapmalı mıyız? Bence yapmalıyız.
Bence yapacağız.
Şimdi biz onları kızartmaya devam edelim.
Ah.
Tansiyon hastaları ekran başında kalın. Tansiyonunuza çok iyi gelecek çok güzel öneriler var.
Bir karışımı geliyoruz.
Az sonra geliyoruz. Efendim çiğ böreğimiz hazır. Bizi izlerken sevgili seyircilerimiz çiğ böreği yapmışlar bile.
Oh.
Yapmışlar, yemişler bile. Vallahi çok maharetlisiniz.
Vallahi bravo.
Afiyet şeker olsun. E biz de bir tadına bakalım değil mi hocam?
Bakalım değil mi?
Sevgili seyircilerimiz, kıymetli hocamın ellerinden çiğ böreğimiz.
Haydi bismillah diyelim.
Bak dumanı üstünde.
Oo, dumanı üstünde.
Afiyet şeker olsun.
Hamurun içinde suyu da pişmiş mi?
Hmm.
Çok güzel. Çıtır çıtır sesi geliyor mu? Çok güzel olmuş.
Ellerinize sağlık. Hmm. Hmm.
Hep beraber.
Hmm. Hocam çok güzel olmuş.
Vallahi biraz fazla oyalandık. Tansiyon hastaları beni affetsinler. Ben biraz fazla burada işi abarttım. O yüzden tansiyonu haftaya yapacağız. Bizi affetsinler.
Çiğ böreği yaparsanız bugün fotoğraflarını bizimle paylaşın, olur mu?
Yetişmeyecek.
Çok güzel.
Muhakkak.
Allah'a emanet olun.